Selam arkadaşlar. Sizin de benim gibi bu şekilde bozulmaya yüz tutmuş ama hala kullanılabilir durumda olan biberleriniz varsa bunları doğrayarak buzlukta değerlendirebiliriz. Daha sonra bunları kışın yemeklerde, pilavlarda ve menemende değerlendirebiliriz. Ve öncelikle biberlerimizi yıkamakla başlayacağız. Gerekli olan malzemeler: bir adet kesme tahtası, bir tane rahat kullanabildiğiniz bıçak ve buzdolabı poşetleri. Kilitli poşetler de olabilir. Benim elimde şu an bunlardan vardı. Biberleri istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İsterseniz ince ince, isterseniz jülyen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu şekilde yemeklik olarak doğradım. Tavuk sotenin yanına yakışıyor bu şekilde. Siz de bu şekilde kışlık hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Bunu patlıcan olarak da yapabilirsiniz. Kapya biber olarak da yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kışın da çıkarıp afiyetle yersiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.